Bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Core Modules adını verdiğimiz dahili modülleri işleyeceğiz. Yani hepsini değil tabi. 4 tanesini anlatacağım bugün. Yani bir 4 taneden fazla var. İsterseniz sonrasında araştırıp onların da ne olduğunu, nerelerde kullandığımızı araştırabilirsiniz. Şimdi bunları biz mesela birazdan dosya okuma, yazma, bir HTTP üzerinden kendi sunucumuzu çalıştırmayı vesaire göstereceğim ben sizlere. Aslında çok var demiştim. Yani HTTP'yi daha detaylı anlatacağım. İşte ona çok vardı. Bu derste ufak yani 3000 portunda mesela çalışan ufak bir hani sunucu oluşturacağız. Yani sunucudan kastım yaptığımız zaman görürsünüz onu da. Path modülümüz var. Bir de OS modülümüz var arkadaşlar. Dördünü de bugün işleyeceğiz. Şimdi zaman kaybetmeden ben direkt Core Modules diye bir zaten klasör açmıştım. Fs modülüyle başlayalım. Arkadaşlar, fs modülü nedir? File System Modules olarak geçiyor arkadaşlar. File System'da biz dosyaları hem okuma hem de yazma tarzında çalıştırabiliyoruz. Ben buraya bir tane file diyorum. App.js adında bir tane JS dosyamı açtım. Bir de yanına bir tane de example txt dedim. Bir tane txt dosyası açıyorum. İşte VAVI'ye abone olun. Like atın falan fistan yazdım. Bunları gönderme değil kesinlikle. İşin bir şakası bir yana, yaparsanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim. App.js'e geldim. Dedim ki şimdi benim bir tane const yine bir değişken atayacağım. Fs adında bir değişkenim olsun. Fs adında bir değişkenim olsun. Ve bu gitsin. Biz require nasıl telaffuz edildiğini unuttum şu anda. Getir bunu dedik ve bana buradan fs modülünü getir. Fs modülünü getir. Fs de çok sağlıklı bir isim olmadığı gibi ama neyse. Const diyorum. Ben burada bir yanlış yazdım. Fs'i zaten tanımladım. Data diyorum. Ben bu datayı gidip diyeceğim ki bana şu dosyayı oku. Read file async dedim ve dedim ki işte example txt dosyasını bana getir. Example txt dosyasını bana oku. Tabii onun için şu yanlarına şey yazmanız lazım arkadaşlar. Example txt dosyasını getir bana yazdır dedim. Ve dedim ki bana bunun türünü UTF-8 olarak döndür. Bu verileri ben bu şekilde çekeceğim dedim. Sonra geldim aşağı, dedim ki console log datayı bana döndür dedim. Sonra bir de bu dosyayı okuma işlemi arkadaşlar. Dosyada yazan şeyi biz birazdan console log'da data olarak döndüreceğiz demek. Sonrasında bir de dedim ki bir tane de şöyle fs write diye bir özelliğim olsun. İşte file Async dedim. Ve dedim ki bu özelliğimde bana bir tane yeni bir dosya oluşturacak. Bu dosyada da arkadaşlar, şimdi geldiniz. Yine biz burada zaten fs modülünü require ile çektik. Artık biz bu modülü kullanıyoruz dedik. Bu modülü kullanırken de işte dedim ki ben bir dosya okuma ve bir dosya yazdırma işlemi yapacağım dedim. Şimdi biz yukarıdaki örneğimizde dosyayı okutuyoruz arkadaşlar. Example txt'de ne yazmıştık? Bu birazdan bizim konsolumuzda çalışacak. Sonrasında gelip buraya diyorum ki işte new file olsun, bunun adı da new file txt olsun. Tsx'e çok alışmışım. Ve dedim ki bunun içerisinde abone olmayı unutmayın yazsın bunun içinde de. Şimdi yapacağım bir şey kalmadı. Fs modülünün, FC modülünün artık nasıl isterseniz file system modülü diyeyim, daha rahat olsun benim için de. File system modülünü bu şekilde oluşturuyoruz. Ben şu an doğru dizinde değilim. Cd dedim. Core modules'e giriyorum. Ve dedim ki node app.js. Şimdi arkadaşlar, Vavi'ye abone olun ve like atın diye bir yazı döndürdü. Şuraya bakarsanız yine bir tane dosya oluşturdu bu. New file txt diye abone olmayın adında bir dosya oluşturdu. Ben şunu şöyle arttırdım. New file 2, new file 3. Buraya da like atmayı, ah bir de yazabilsen Kadir. Heh. Yorum yapmayı diyelim buraya da, örnek veriyorum. Tamamen reklam kesinlikle. <laughs> Neyse. Geldim. Burada bir tane 2, bir tane 3. Zaten birinci dosyam duruyordu. Yani ben projeyi bunu 4 kere çalıştırayım. Her seferinde zaten bir kere dosya yazdırıldığı için bir daha yazmak zorunda kalmıyor. Bu bizim dosyaları okuma yazma sistemlerimiz üzerinden işlediğimiz şey arkadaşlar. File system modülü bu. Yani temel mantığını yine anlatmaya çalışıyorum. Biz burada bir dosya okuma işlemi backend'de çalışırken ya da dosya yazdırma işlemi olduğu zaman işte file system modülünü kullanarak ilerleyeceğiz. Siliyorum buraları. Şuradaki örnekleri de sileyim. Dedim ki bunları da siliyorum ben abicim. Benim bunlarla işim yok dedim. Çok özür dilerim bildirim sesi için de. Hemen kapattım onu da. Şimdi ikinci modülüme geliyorum. Burayı bir temizliyorum hemen temizinden. HTTP modülü. HTTP nedir arkadaşlar? HTTP'nin açılımı nedir? HTTP'nin açılımı Hypertext Transfer Protocol olarak geçiyor. Yani yüksek metinleri transfer etmek için kullandığımız bir protokol türüdür bizim. Geliyorum, diyorum ki const HTTP, yine aynı şekilde require'ımızı kullanıyoruz. Diyorum ki bana HTTP modülünü getir kardeşim. Ben burada bir tane sunucu oluşturacağım izleyenlerimle. Bana HTTP modülünü getir. Şu kulaklığın kablosunu şuradan çekeyim. Sonra diyorum ki const Bir tane server oluşturacağım diyorum ben. Ve bu server HTTP'yi kullanarak, şimdi arkadaşlar, burada şöyle bir şey anlatacağım ben size. Az önceki sistemde de aynı. Ben burada HTTP yazdığım için burada HTTP kullanıyorum. Ben buraya gelip Kadir yazarsam eğer Kadir'i kullanırım. Çünkü bu Kadir bizim HTTP modülümüze eşit oluyor. Ben HTTP modülünü dışarıdan çağırdığım zaman artık içeride Kadir olarak kullanabilirim. Yani buraya HTTP yazdığımız zaman, yine buraya da HTTP yazayım. Buradaki tamamen bir değişken adı. Bunu kendiniz atayabilirsiniz ama HTTP kullanması tabii daha sağlıklı, daha iyi olacaktır. Diyorum ki ben HTTP kullanarak HTTP değişkenini, bu değişkende tekrardan söylüyorum, HTTP modülünü çekiyor. Bunu kullanarak bir create server oluşturmak istiyorum dedim. Ve dedim ki parantezimi açıyorum. Bir parantez daha açıyorum içerisine, açamadım. Çok özür dilerim. Şöyle geldim. Bir tane request gidecek dedim. Onu öyle yazmayaydın iyiydi. Bir tane de response gidecek dedim. Sonra benim bir tane arrow function adını verdiğim bir callback fonksiyonum var. Onu açıyorum. Callback fonksiyonu açtıktan sonra arkadaşlar şöyle geleyim. Şuradan bir tane süslü parantez açıyorum. Aslında onu yukarıda açarsak daha güzel durabilir. Şöyle daha güzel durdu. Dedim ki benim burada bir tane sunucu çalıştıracağım için bizim HTTP isteklerimiz oluyor. İşte 200, 404, 500 vesaire vesaire diye bir sürü bizim HTTP'den bize dönen mesajlar vardır. Bunların Google'a vesaire çok zaten HTTP mesajları diye, HTTP mesajları kodlaması vesaire diye verirseniz orada size bir tablo verecektir. Hangi mesajın 200'ün size 404'ün neyi döndürdüğü, 200'ün neyi döndürdüğü vesaire yazıyordur arkadaşlar. Diyorum ki response'da write hit diyorum. Yani şu oluyor arkadaşlar. Diyorum ki eğer ki 200 döndürdüysen sen bana getir. De ki işte bir tane content type'ını atacağız biz burada. Tabii onun için önce şöyle şurayı bir kapatalım. Content dedim. Sonra bir de type dedim. Zaten çıktı herhalde. Evet, çıktı. Sonra diyorum ki bunun yanına işte bu text txt olarak gelecek. Oraya da yine bir hemen koydum. Txt plain dedim. Bu dedik, burada şunu söylemeye çalışıyoruz biz. HTML ya da ne bileyim JSON formatına bir veri almayacağım. Ben burada bir metin formatında veri alacağım. Onu söylemeye çalışıyoruz burada arkadaşlar. Hani bu detayları çok fazla takılmayın şu an. Zaten HTTP'nin vesaire ne olduğunu daha detaylı bir şekilde açıklayarak ilerleyeceğim. Ondan yana herhangi bir sorununuz olmasın. Sonra diyorum ki bir tane de bu mesaj bana şunu döndürecek diyorum. Response diyorum. Tabi response'u biz burada dedik ki eğer ki 200 dönerse bir tane text döndüreceğiz. Txt plain adıyla bunu sağladık. Ve dedim ki merhaba dünya döndürecek dedim. Sayfada biz log bunu çalıştırdığımız zaman, yani frontend tarafında bize merhaba dünya diye bir response dönecek diyoruz. Bunu şu şekilde yapıyoruz mesela, örnek veriyorum büyük projelerde. Eğer ki bu sistem çalışıyorsa bu dosya çalışacak tarzında da çalıştırabiliyoruz. Hani temel mantığımız bu şekilde ilerliyor.
Şimdi şöyle burası tamam. Hatta şuraya yine noktalı virgülümüzü biz koyalım. Şurayı da kapattık ve dedim ki bura arkadaşlar bizim serverımız dedim. Benim serverım girecek <clears throat> bir content type'ı, bunun type'ı bir text olacak ve merhaba dünya olarak da response'da bize bir cevap dönecek. Response zaten cevap demek, request istek demek arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Onun harici geliyorum, diyorum ki işte server diyorum. Server'dan listen diyorum. Çok özür dilerim. Server dedim. Listen dedim. Tamam, doğru yapıyorum. Herhangi bir sorunum yok. Listen dedim. 3000 portunda çalışacaksın dedim. Hemen açıyorum. Şöyle geldim, dedim ki şuraya da geçelim. Çalıştırdıktan sonra bana getir konsolda clg class yazmayacağız. Clg diyeceğiz. Konsolda bana getir de ki sunucu 3000 portunda çalışıyor. 3000 portunda çalışıyor. Sunucu çalışacağı zaman getirip bize diyecek ki sunucu 3000 portunda çalışıyor diye. Gördüğünüz gibi geçen diğer bölümlerde olduğu gibi direkt kapanmadı. Şu an arkadaşlar yaptığımız şey, bunu niye yapıyoruz? Biz bunu niye kuruyoruz onu anlatayım. Biz burada tabii ki insanlara merhaba dünyayı yazdırmıyoruz. Burada insanlara döndüreceğimiz bir web projesi olduğu zaman siz bu sunucuyu yani oluşturduğunuz bu sunucuyu, 3000 portundaki sunucuyu kendi sunucunuz üzerinizde çalıştırıyorsunuz. Mesela bir sunucu satın aldığınızı düşünelim. İşte Microsoft'tan Microsoft Remote Desktop adını verdiğimiz de bu uygulama var. Orada üzerinden siz IP'ye giriyorsunuz aldığınız sağlayıcıdan. Onun şifresini vesaire girip o sunucuya girip backend'i burada çalıştırdıktan sonra o sunucu orada çalışıyor. O bilgisayarda sürekli çalışıyor. Asla kapanmıyor. Hani herhangi bir hata vesaire oluşmadığı durumda. Burada da işte tam olarak biz bir sunucu oluşturduk ve onun mesajlarını döndürdük arkadaşlar. Siliyorum buraları. Şöyle geldim. Buraları da kapattım. Şimdi arkadaşlar path modülüne geçiyoruz arkadaşlar. Path modülü de bizim zaten path dediğimiz nedir? Bizim dosya yolu adını verdiğimiz şeydir. Onun için de şöyle şurada core modülü içerisinde yeni bir tane folder açıyorum deneme diye. Onun içerisinde bir tane new file atıyorum. Onun adı da app.js olsun, örnek veriyorum. Kapattım bunu. Benim burayla şu an işim yok. Dedim ki const path geçsin bana require dedim, yine geçsin onu bana path'i getirsin dedim. Path'i kullandığım zaman modül olan path'i çekeceğim demek istedim ben burada. Const diyorum. Dosya yolu. Dosya yolu dedim ve buna bir şeye eşitliğe getireceğim. Şimdi bu neye eşit olacak arkadaşlar? Burada şöyle bir şey yapıyoruz. Örnek veriyorum. Diyorum ki benim aynı dizinde olduğum zaman herhangi bir şey yazmama gerek yok. Diyorum ki benim böyle bir dizinim var. İşte bunun içindeki deneme dizinini getir bana ve bunun içindeki app.js adında bir dizinim var benim. Şimdi bunu aşağı getirip, hani biz bunu manuel olarak yapıyoruz. İlerleyen aşamalarda işte biz bunları daha komplike yerlerde İhtiyacımız olduğunda kullanacağız. CLG diyorum. Console log'umu açtım. Path dedim arkadaşlar. Dedim ki base name bana dosya yolunun base name'ini getir dedim. Burayı kapattım. Sonra arkadaşlar şöyle şurayı aşağı alayım. Aynısını aşağı 3 tane kopyalıyorum. Buradaki isimlerini değiştiriyorum. Burayı dirname yapıyorum. Burayı da xname yapıyorum ve projemi çalıştırdığım zaman ne yapıyor arkadaşlar? Basename bize dosyanın adını getiriyor. Dosya yolundaki dosyayı alıp bize getiriyor. Diyor ki senin dosyan app.js diyor. Bu şekilde bize yazdırıyor. Yani işin sonundaki dosya hangisi ise onu yazdırıyor. Sonra diyor ki bu hangi dizinde? Deneme dizinin içerisinde. Dirname de bunu gösteriyor. Xname ise bunun uzantısını .js olarak bize göstermiş oluyor arkadaşlar. Path modülünü de bu şekilde kullanıyoruz. Yani bunlar biraz dediğim gibi temel mantıkta şeyler. Hani biz bunlara yapınca ben kendi adıma yine konuşuyorum. İzlediğim zaman şey diyorum ya hadi admin panel falan yazmıyor. Acelemiz yok. Emin olun bu şekilde ilerlemezsek ilerleyen aşamalarda sıkıntı yaşarız. O yüzden böyle yavaş yavaş bu admin panel oluşturmaktır, login ekranının işte güvenliğidir falan fistan elimden geldiğince zaten hepsini ilerleyen aşamalarda temeli bir sağlam tuttuktan sonra açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar son modülümüze geldim. OS modülüne geldim. Const diyorum. OS eşittir dedim ve bunu da dedim bana OS'u getir. OS'u getir bize. Bu arkadaşlar bize diyorum ki CLG diyorum. Herhangi bir üzerinde yukarıda işlem yazmayacağız. İşletim sistemi diyorum. İşletim sistemini bana döndüren OS modülü arkadaşlar. os.platform diyorum ve bir parantez açıp kapatıyorum. Sonra aşağı geliyorum. <clears throat> CLG dedim. Bu sefer de diyorum ki bana bilgisayarımın CPU sayısını döndür dedim. Sonra geldim buraya OS dedim. İşte CPU dedim. Sonra bir parantez, sonra da şuraya bir tabi nokta koyup length diyorum. Ve bana bu şekilde de CPU sayısını döndürecek. Birazdan bilgisayar, mesela benim bilgisayarım direkt 8 RAM'li. Bu şekilde işleyecek. CLG dedim. Burayı sildim tekrardan. Toplam RAM. Bilgisayarımdaki RAM'i bana getir. Oku dedim. İşte onu da şöyle OS diyorum. Tabi büyük harflerle yazmıyoruz çünkü küçük harflerle onu tanımladık. Total mem olarak geçiyor. Böyle parantezimi yine açtım kapattım. Son bir kere ne kaldı arkadaşlar geriye? Boş RAM'im ne kadar varmış? Benim yüksek ihtimalle şu an az vardır. Arkada 1000 tane uygulama açık. Boş RAM diyorum. Geliyorum diyorum ki işte burada bana OS'la free mem olarak döndürsün. Ve işte şuraları da kapattım. Bu da bu kadar bir şey arkadaşlar. Clear diyorum. Tekrardan Sonra projemi çalıştırdığım zaman işletim sistemi Darwin'miş. CPU sayısı 8, toplam RAM işte bunu bize herhalde megabyte tarzında döndürmüyor. Evet, kilobayta döndürmüş. Kilobayt şeklinde boş RAM'im ne kadar var? İşte aslında varmış, duruyormuş baya. Yani toplam RAM'in ben 4'te birini kullanıyorum ortalama şu anda. Bu şekilde işliyor arkadaşlar. Bu bahsettiğim dahili modüller bunlar. Hani bunların dışında dediğim gibi daha fazlası da var. Onları gidip araştırıp görebilirsiniz. Ya biraz böyle temelden ala ala her şeyin yavaş yavaş neyin ne olduğunu ileride gördüğünüz zaman bu neymiş falan olmamanız için en ince detayına kadar elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Hani diğer modüller mesela ben kendi açımdan söyleyeyim, illa kullanılır. Bütün modüller bir yerlerde kullanılacaktır illaki. Ben çok fazla kullandığım 4 modülü özellikle getirip sizlere sundum burada. Diğerlerini de direkt tekrardan dediğim gibi eğer dahili core modüller olarak yazarsanız sizlere zaten döndürecektir Google'da, döndürecektir. <laughs> Gösterecektir Google'da vesaire. Bu şekilde arkadaşlar 4 modülde işledik, bitirdik. Diğer derste artık 3. parti modülleri, hani dışarıdan modül çekmeyi vesaire öğreneceğiz. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım sizleri memnun edebilmişimdir. Anlatacağım çok fazla bir şey kalmadı zaten bu tarafta da. Bundan sonra bir de işte paket oluşturma, yani package.json modül, package.json'ı vesaire ne olduğunu anlatacağım. İşte ondan sonraki derslerde dosya sistemine, bu fs bölümünün işte file system modülünün daha detaylı halini, sonra işte ne bileyim HTTP sunucusunun daha detaylı modüllerine vesaire girerek devam edeceğiz. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize çok çok dikkat edin. Umarım hayatınız güzel gidiyordur. Umarım yazılım tarafında da istediğiniz yerlere ulaşırsınız. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.